Gel.
Mesaj attım ama görmediniz galiba.
Gördüm Nesrin. Biraz meşguldüm.
Kerim Bey, ben sizi kıracak bir şey mi yaptım?
Yo, hayır. Sen ne için gelmiştin?
Sizi huzursuz mu ediyorum? Bakın eğer öyleyse ben...
Nesrin, nereden çıkartıyorsun bunu?
Tamam. O zaman akşam benimle sahile gelir misiniz?
Neden?
Dertleşmek için. Bütün gün iştesiniz. Eve gelince de ailenizle ilgileniyorsunuz. Dünden beri kafamı bir türlü toparlayamadım. Biriyle konuşmaya ihtiyacım var. Aslında bugün odanıza bu yüzden gelmiştim. Belki konuşuruz diye ama siz... Neyse. Ben yemek yediğimiz yerde bekliyor olacağım.
Ben de senin yanına gelecektim Kerim.
Ne oldu Selda?
Ya müştemilat için ekip göndermişsin.
Ha, evet. Şantiye şefine söyledim. Evin aynısı yapılacak.
Çok iyi. Ne zaman biter?
En kısa zamanda biter anne. Çünkü biliyorsun evde inşaat olmasını hiç sevmiyorum. Sinan, oğlum sen bu aralar şirkete gelmiyorsun.
Bu aralar ders çalışıyorum babacığım ya. Yani ya evde takılıyorum ya da arkadaşlarlayım.
Ya dünkü adam için ne yaptınız Kerim?
Ali ilgileniyor. Bir daha buraya geleceğini sanmıyorum. Ayrıca bu konuların evde konuşulmasını da istemiyorum lütfen.
Mehmet'i işten kovmuşsun. Suçu ne çocuğun?
Anne o bir anlık öfkeydi işte öyle. Karşıma çıkınca ben de kovdum. Neyse yarın arayın söyleyin gelsin işinin başına dönsün.
İyi, Meryem'le konuşayım da sabahtan arasın.
Olur.
Sizi huzursuz mu ediyorum?
Ben çalışma odasına geçiyorum. Kahvemi oraya getirsinler. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Anne, babamın canı mı sıkkın?
Bilmiyorum, işle ilgili herhalde. Ben bir bakayım.
Beren, Nazım'la ilgili bir şey mi oldu? Babam ona mı sıkıldı?
Bildiğim kadarıyla yok.
Peki o manyak aradı mı seni yine?
Afiyet olsun.
Nereye gitti şimdi bu?
Bırak gitsin Meryem Hanım. Onun yapacağı bütün işleri ben yaparım. Onun yerine de çalışırım Meryem Hanım. Eksikliğini hissettirmem.
Kerim, iyi misin?
İyiyim Selda.
Biraz keyifsiz görünüyorsun.
İşlerle ilgili. Biraz da yorgun hissediyorum kendimi. Başka da bir şey yok.
Ya birkaç gündür seninle konuşmak istediğim bir konu var ama bir türlü fırsat bulamadım.
Ne hakkında?
Nesrin hakkında.
Bakalım bu gece de kendini geri çekebilecek misin?
Ne olmuş Nesrin?
Son zamanlarda annen çok üzerine gidiyor. Adeta mutfağı kapattı. Sen uygun bir dille konuşur musun annenle?
Konuşurum tabii ama annemi tanıyorsun Selda.
Evet biliyorum ama sadece de senin sözünü dinliyor. Aslında doğruyu söylemek gerekirse başlarda ben de çok agresif davrandım kıza. Yani sırf babasının hatırı için bile iyi davranmam, anlayış göstermem gerekiyordu.
Ben kahveni getirmelerini söyleyeyim.
Olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.